Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Talat. Yanında git.
Beraber yine bir FNAF videosuyla karşınızdayız. İlk geceyi çok zor bitirdik ama ikiyi de daha zor bitireceğiz. Oğlum niye kasıyor bu yine? Amına koyayım. Şuraya bir gel Talat. Dizini çek xeyra koy. Amına koydum ya. Adresi hoş konuya koyacağım. Çek. Çok kasıyor. Seni daha.
Bak çıkak da değil. Bir çık. Oyundan çık.
Ya.
Level.
Bana yedi amına koyayım. Video da durmadı. Bu ne? Ha. Bekle. Be. Ne oğlum? Kapattım da.
Tövbe bismillah.
Sus.
Çık lan oyundan.
Ananı bacını sik. Ne oldu amına koyayım? Bekle tam çık.
Yıldız var.
Bismillah, bismillah.
Ne bunda var. Hey.
Amın.
Buraları keseceğiz.
Bunda bir şeye bağlayabilseydik telefon numarası. Anneninkine bağlamadın mı? Bu sefer de kasmasın xeyra xwedê.
Evet, yıldız az, bizde beş yıldız var.
Bizde de yedi yıldız var. Ya yıldız var kardeşim, sorun mu var?
Sorun var. Nah yedi yıldız.
Sizin de nah beş yıldızdır.
Gel canlı yayında.
Kasma kasma. Şu ekranı döndürüyorum kasmasın. Bekle, bir nadir olaylar kontrol ediliyor. Kameralar kontrol ediliyor. Özellikle şu şey var ya. Şu kağıt olan karton.
Bunlar Bize gelseler.
Ha şurada. Bu şu karton şey şurada ofisimize şuraya geliyor. Şuraya. Baga giriyor o yüzden. Bize bu Golden Freddy de gelmişti. Şurada arkadaşlar bu iki kere boyunca geçen de bize geldi. Az önce geçen videoda da Kapat abi, sakin ol.
Yaramiye.
Sakin ol. Şöyle bir enerjiyi fazla harcamayalım. Saat bir iki olsun.
Saat 2, 3, 4 yapalım.
Nadir olan kolayları. Çüş! Hemenden bitirdik lan.
Ne oldu?
Kameradan çık. Aç. Çok var şu anda. Neyin kalanını sikeyim öncelikle. Abi ya. Kızının karnına çabuk. Saat abi. Şükür ki bu yüzden oynamadım. Ağlamış. Orospu çocuğu, sen de bir git şuradan. Gel. Gittikçe yaklaşıyor sanki amına kodum. Sen sakin ol abi Gold. Ha, bu gitti. Chica nereye gitti yavşak?
Tünelle. İyi.
Çüş! Adam önden vente geçti. Ses ses. Ana bu ne?
Hadi abi.
Önde bir şey yok, önde bir şey yok.
Amin. Önde biri var.
Kucak. Kucak kucak. Hani amına koyayım seni. Jumpscare yiyeceğiz değil mi? Oğlum çok kas. Önde bir şey var. Geç. Hadi geç. Geçti mi? Ben sesten korktum. Foxy'den değil, sesten korktum. Allah belamı versin, sesten korktum. Bir an kamera çekildi, ben ondan korktum. Arkadaşlar, biz YouTuber'ız ama biz bağırmıyoruz. Takla atarak kaçıyoruz.
Bir, iki, üç, dört.
Şarjım nerede?
Aman, nasıl gidiyordu? Uy. Bana da bir şarj getir ha git.
Kusura bakma.
Haram ye.
Senin şarjın zaten çabuk bitiyor.
Ananın amına. Tövbe tövbe ya. Çık.
Benim şarjım nerede? Talat.
Kazandım.
Daha şimdi saat
Saat 12 ise bitti. Tövbe bismillah. Ha git.
Ne?
Kapat.
Yor.
Orada değil. Tam yarım.
Tamam. Ananı. Ananı. Yarram. Tövbe bismillah ya Muhammed. Korkuyorum. Yalla. Ne bakıyorsun? Tövbe bismillah, ne oluyor lan? Çıkamıyorum. Allah belamı versin ki çıkamıyorum. He. Bakmayı izlemiyorum. <gasps> Çık lan ya.
Tabletimizi arkadaşlar hazırladım var no. Saat 2, Talat jumpscare yemedi.
Agit.
What? Bu orospu çocuğu ışınlandı. Sinyal de gitmedi. Ses at Talat, ses aç, şimdi bitecek. Fullledik. Ay.
Bak biliyordum.
Önde ne vardı?
Piç.
Fosil. 8 dakika neyse yeterli.
Agit bravo çakacağım bundan sonra.
Bilmem.
Bravo çak.
Oğlum Bravo çok unutuldu ya. Artık FNAF falan oynamıyor. Biraz bekleyelim saat 1'e kadar.
Sanki benim.
Enerji harcamamız gerekiyor. Yoksa Bunny orospusu bize geliyor.
Kanala abone olun. Like Atmayı unutmayın.
Please. Demiyoruz ama sizin de bilmeniz lazım.
Enes Batur'un dediği gibi 500 bin like gelsin.
Şikirem biz Enes Batur'un amına koyalım. Amına kodum Cellat Celoş diyorlar. Cemre Cellat diyorlar. Amına kodum. Normalde Cemre Solmaz amına kodumun çocuğu Enes Batur'la. Senin var ya ananı babanı sikeyim piç balon boy. Bunun yüzünden kaç kere biz jumpscare yedik Talat?
5 milyon.
Üç kere vente girdi. Hayır, bir kere şu orospu çocuğu şuraya önümüze geldi.
Evet, ne bok yedi sonra.
Bug'a girdi oyun. Sonra şak diye bir kere de Golden Freddy jumpscare geldi. Bir balon çocuk yüzünden şu bug'a girmişti, sağ vente girmişti.
Oh my God.
Amına kodum. Ananı bunu.
Ne bok?
Mangle hiç gitmemiş. Bonnie de gitmemiş.
Keşke saçımı kesmesin.
Ama çizgiye de hoş oluyor.
Yarrağım jiletle kesti. Allah'ıma kanattı.
O jilet bıçağı. Talat kar. Kızını karını. Çıkamıyorum. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Çık gir yapacağım.
4 yıldız az bizde. Bak 1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi birazcık bekleyelim. Şimdi gir.
Ne 5 yıldız.
Kızını karını ne oldu? Ha, tamam. <laughs> Ne oldu lan?
Tövbe bismillah. Jimmy geldi, ne oluyor ama?
Sus lan! Ya.
Bitirdik.
Neyse.
Başlama. Bye bye.
Arkadaşlar yine FNAF çekeceğiz. FNAF çekeceğiz ama.
Hayır be.
Evet.
Bre olmaz.
Hayır.
Benim değil.
FNAF çekeceğiz.
Benim sorunum değil mi?
FNAF çekeceğiz. Hadi lo FNAF.